Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında Gençlerbirliği, konuk ettiği Gaziantep F K'yi iki ila bir mağlup etti. Gençlerbirliği, Trendyol Süper Lig'in yirminci haftasında konuk ettiği Gaziantep F K'yi iki bir yendi. Başkent ekibine galibiyeti getiren golleri Delison ve Metehan Mimaroğlu kaydetti. Konuk ekibin golünü ise Bayo attı. onuncu dakikada Gençler Birliği'nde Niang'ın ceza sahası solundan kaleye doğru vuruşunda savunmanın uzaklaştıramadığı topa iyi vuran Delison, Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, bir ila sıfır. yirmi dokuzuncu dakikada başkent ekibi, ceza sahasına yakın bölgeden soldan Göktan Gürpüz'ün kullandığı serbest atışına Niang'ın penaltı noktası yakınından kafa vuruşunda top az farkla out'a gitti. otuz beşinci dakikada Gaziantep F K'nın sağ kanattan atağında Nazım Sangare'nin pasında ceza sahası dışında topla buluşan Gassama'nın vuruşunda Meşin yuvarlak sağdan out'a çıktı. İlk yarının kalan dakikalarında da skor değişmedi ve karşılaşmanın ilk devresi bir ila sıfır Gençlerbirliği'nin üstünlüğüyle sona erdi. Öte yandan iki takımın futbolcuları seremoniye, futbola aşığız, küfüre karşıyız pankartıyla çıkarken, Gaziantep F K Teknik Direktörü Burak Yılmaz ise cezası nedeniyle maçı tribünlerden izledi. altmış dördüncü dakikada ceza sahası solunda topla buluşan Rodrigues'in sert şutu kaleci Velho'dan döndü, konuk ekipten Maxim'in altı pas içindeki Bayo'ya aktardığı meşin yuvarlak bu oyuncunun vuruşuyla ağlarla buluştu, bir ila bir. yetmiş ikinci dakikada başkent ekibinin etkili atağında Koita, topla beraber sol kanattan ceza sahasına girdi ve sert şutunda kaleci Zafer Görgen'in müdahalesiyle meşin yuvarlak dışarı çıktı. yetmiş sekizinci dakikada Gençlerbirliği, yeniden öne geçti. Tonya'nın pasında topla buluşan Metehan Mimaroğlu, topu sürerek sol çaprazdan ceza sahasına girer girmez şık ve sert bir vuruşla meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, iki ila bir.